Arkadaşlar selamlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görebildiğiniz canavar Tesla Model Y Standart Range almak nasıl bir duygu ve aynı zamanda teslimat anında neler yaşandı, bunların hepsini sizlere anlatacağız. Haydi gelin bakalım, sizleri hiç bekletmeden videomuza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Barış Bey aracın sahibi yanımızda. Kanalımıza hoş geldiniz Barış Bey.
Merhaba.
Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok çok sağ olun bu güzel aracı bizlere sunduğunuz için. Birkaç sorularımız var. Dış tarafta ilk önce bu sorularımızı sizlere bahsedelim. Bakalım neler yaşadınız bu aracı teslim alırken, aslında en önemli detaylardan bugünkü videomuzda sizlere bahsedeceğiz. Teslimat alanında neler yaşandı, arabayla ilgili sıkıntı yaşandı mı? Çünkü aracı almadan önce çok kişi ön yargıyla davranıyor bu araca. Elektrikli araç özellikle alınır mı veya Tesla alınır mı? Çünkü tamamıyla her şey arabada, park sensörü bile yok. Her şeyi sizlere kameralardan sunuyor, teknolojisiyle sunuyor. İç taraftaki sadeliği birazdan zaten bunlara bahsedeceğiz. Ki sizlerin de bunları merak ettiğinizi düşünüyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Hemen buradaki Instagram hesabımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayınız diyorum ve sizleri bekletmeden ilk öncelikle sorularımıza başlamak istiyorum. İlk bir sorumuz herkesin çok merak ettiği, Barış Bey neden Tesla aldınız?
Elektrikli araca geçmek hayalimdi zaten.
Evet.
Birkaç tane elektrikli araç arasında kaldım. Sonra Tesla'ya karar verdim. E, şarj imkanım da vardı evde. O yüzden Tesla aldım yani. Hem maliyet çok uzun aslında bu sorunun <laughs> cevabı da.
<laughs> Evet.
Kısa olarak böyle.
Elektrikli araç aslında maliyet konusu ama Tesla da bu konuda çok teknolojik bir araç ki zaten bunları.
Evet, yani Tesla'yı daha önce kaçırmıştım. Hani geçen senelerde de ilk çıktığında aslında alacaktım. Daha sonra zam yedi iki üç sefer. E şimdi böyle de bu S R versiyon ucuza geldi.
Evet.
Hem Ö T V dilimi vergi indirimine girdi.
Evet.
yüzde onluk Ö T V dilimine girince ben de kaçırmayayım dedim.
Aynen öyle. Şu anda bir milyon yani en bas paketi aldığınızda bin yedi yüz doksan bire bu aracı satın alabiliyorsunuz.
bir yedi yüz doksan bir. Aynen.
Çok iyi bir rakam arkadaşlar. Bu kadar teknolojilere rağmen böyle bir araç almak çok iyi bir rakam. Tabii ki biraz menzil konusunda belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer çok uzun yola gitmiyorsanız. Şehir içinde de sorun olmaz bu araçta.
Menzil konusunda da şimdi şöyle bir durum var. Tamamen sizin kullanmanıza bağlı.
Aynen.
Hani ben İstanbul'dan ilk aldım da düşünün yani ilk defa hayatımda elektrikli aracım. Bu birinci elektrikli aracım. Yedinci aracım normalde de diğer altısı içten yanmalıydı. İlk defa elektrikli kullanıyorum. İstanbul'a gittim. Teslimat alanı zaten iki yerde var. Biri İstanbul, biri Ankara.
Bir Ankara, evet.
İstanbul'dan teslim aldım. Daha arabayı ilk oturur oturmaz. Daha ilk defa hayatımda kullanıyorum. yüzde doksan şarjla bana teslim ettiler arabayı.
Evet.
Manisa Alaşehir'deki Süper Charger var Tesla'nın. Oraya kadar tek seferde hiç durmadan geldim. İlk durduğum yer Manisa Alaşehir oldu yani.
Yani zaten o da çok iyi.
O da dört yüz küsür kilometre. Tamamen sizin kullanmanızla alakalı menzil konusu yani.
Aynen öyle. Şimdi birazdan da onlardan zaten bahsedeceğiz. Bir diğer sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar teslimat konularına geçmek istiyorum Barış Bey. Teslim almaya gittiğinizde aracı nasıl buldunuz? Yani plakadan aslında bulmuşsunuzdur büyük ihtimalle.
Şimdi plakadan buldum ama şimdi şöyle bir durum vardı. Hafta içi çalıştığım için hafta sonu teslim alacaktım. Hafta sonu randevu vermiyorlardı.
Evet.
Hafta sonu randevu verdiler. Fakat hafta sonunda orada çalışan yok. Yani gittiğimde <laughs> aracı bizzat kendim aldım. Hani hiç orada şey yapan olmadı bana. Aracı gösteren, eden filan almadı. Sadece şey açmışlar aracı. Hani teslim almadan on bire randevu açtılar bana. Onda araç kendini çalıştırıyor.
Hı hı.
Onda kendini çalıştırdıktan sonraki aracı kendim gidip kendim teslim aldım.
Anladım. Yüzde kaç şarj ile teslim aldınız? Zaten onu bahsetmişsiniz.
Şimdi normalde yüzde on şarjda veriyorlar Tesla'yı.
Evet, yüzde on, yüzde yirmi o civarlarda.
Genelde genelde yüzde onla ve yüzde yirmi ile veriyorlar. Fakat benim arabanın kabin içi korumasını açık unutmuşlar. Araba yüzde sıfırlanmış.
Hmm.
Sıfırlandıktan sonra şarja takmışlar. Daha sonra da şarjda unutmuşlar. Biraz öyle <laughs> laubalilik var. Ondan sonra ben aldığımda araba yüzde doksandı.
Anladım.
yüzde doksanla da zaten dört yüz on kilometre geldim. dört yüz on kilometre sonra Manisa Alaşehir'de ara verdim.
De demek ki şey olmasa dört yüz elli kilometre kadar göreceksiniz.
Çok rahat gelirsin ama yavaş geldim.
Ki
İlk defa da elektrikli araca bindiğim için hem yavaş geldim hem klimayı açtım çalıştırdım filan. Sonra ilk binişim öyle oldu yani.
şimdi sizlere şöyle bir etrafında aracı da göstereyim. Belki merak ediyorsunuzdur. Bu araçta hiçbir şey eklenmemiş. Sadece zaten birazdan bahsedeceğiz. Bekleyin, ne eklendiğini sizlere göstereceğim. Şöyle görebilirsiniz. Tesla Model Y Standart Range araç cidden çok güzel duruyor. Bu konuda aracı tebrik etmek lazım. Tasarım olarak çok güzel duruyor. Hani çok kişi bu tasarımını beğenmiyor olabilir ama bence biz teknoloji severler olarak çok güzel bir görüntüsü var Tesla Model Y Standart Range modelinde ki Model Y modelinde bu şekilde. Bir sonraki sorumuz aslında teslimat alanında müşteri danışmanı çağırdınız mı sorusuydu. Şimdi şöyle, müşteri danışmanı siz hafta sonu teslim aldığınız için.
Hafta sonu teslim aldım. Müşteri danışmanı filan kimse yoktu. Bir tek güvenlikler vardı.
Peki girdiğinizde hani ne gibi şeyler oldu, kontrol?
Güvenlikten geçtikten sonra kimliğimle beraber on bire randevu oluşturmuşlar. Onda benim telefonumla sistemi tanımladılar. Yani ondan önce zaten arabayı alamıyorsun bir saatten evvel.
Hmm, anladım.
Bir saat önce direkt Tesla'dan araba da internete bağlı. E benim de telefonda internetim var. Mesaj geldi böyle böyle çalıştı. Hani arabanız tanımlanmıştır diye. Daha sonra zaten telefondaki programa bastığım an zaten araba dörtlüleri yakıyor. Binlerce araba var orada.
Evet, ses de çıkardı. Kornaya da çalabiliyorsunuz.
Aynen, ondan sonra bindikten sonra zaten hani içeride kendi tanıtım videoları var. Adam her şeyi düşünmüş. <laughs> Bindiğimde zaten direkt koltuğa oturur oturmaz karşıma ekrandan tanıtım videosu çıktı.
Hı hı.
Hani nasıl gideceğim düşün, arabayı ileri almayı bile bilmiyorum.
Her şeyi.
Geri mi takacağım, ileri mi takacağım, nasıl takılır onu bilmiyorum. Orada görür görmez zaten araba kendi tanıtım videolarıyla tanıtırdı kendini.
O da işte bu teknoloji harikalarından biri arkadaşlar. Yani yanınızda hiçbir insan yok. Arabayı oraya bırakmışlar. Sıfır alıyorsunuz bu arada. Gidiyorsunuz, kendiniz alıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Gayet güzel teknolojilerden biri. Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde teslimat alanındayken araçta herhangi bir hasar var mıydı? Var ise nasıl bir süreç ilerledi?
Yani işte listeler var Tesla'nın, forumlarda filan elli tane madde var, onları dolaşın bakın filan diye.
Evet.
İşte kameralarına şeylerine ben biraz öyle sağdan soluna dolaştım ama yoktu yani hiç. Altına baktım, sağına baktım, aynalarına baktım, camlarına baktım filan. Özellikle üst cam çatlama sorunu var diyorlar.
Evet.
Bende olmadı Allah'a şükür de. Birkaç şeyine baktıktan sonra bir iki dakika dolaştım, bastım gittim yani şöyle <laughs> oyalanmadım biz.
Siz büyük ihtimalle farklı videolarda izlemiş olabilirsiniz. Bazı araçlarda sorunlar çıkabiliyor elbette. Bunlar için teslimat alanında aracı teslim almadan önce oradaki kişiye belirtmeniz lazım. Eğer ki hafta sonu teslim almıyorsanız tabii ki.
Hafta sonu zaten çok tavsiye etmiyorum. Yani ne müşteri temsilcisi var, kimse yok. Sadece güvenlik var hafta sonu.
Hı hı.
Aslında saçma. Cumartesi çalışmaları lazım.
Aynen.
Yani hangi firma cumartesi çalışmıyor?
Aynen öyle. Ve bir de teslimat yani. Önemli konulardan biri.
Ya teslimat orada ekstra mesela belki wallbox alacağım, belki mavi adaptör alacağım. Hani kimse yok yani.
O bile kapalıydı yani aksesuar yeri.
Memur adam nasıl alacak aracını? Hafta içi benim gidip hani izin almam lazım, şey yapmam lazım.
Aynen. Mecburen. O konuda öyle. Yani burada aslında güzel bir tecrübe de sizlere sunmuş olduk. Eğer ki bu aracı alacaksanız hafta içi bir güne denk getirmeye çalışın ki orada insanlarla en azından bir sorun anında ilgilenebilsinler sizinle. Güzel bir tecrübe oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sonraki sorumuza geçtiğimizde teslimat alanında herhangi bir aksesuar aldınız mı? Adaptör.
Mavi adaptör aldım.
Sipariş usulü mü aldınız yoksa?
Orada aynen direkt ben <laughs> aynen aynen aynen
Siparişi orada verdiniz, eve geldi sonrasında. Okey, okey. Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde aslında en önemli sorulardan biri bu. Şarj hediyesi verildi mi size?
iki yüz kilometre verildi.
iki yüz kilometre şarj hediyesi verildi.
Aynen. Aynen.
Bazı kişilere maalesef ki Tesla bu konuda aslında biraz sınıfta kaldı. yirmi bin kilometre.
Bir iki gün yirmi bin kilometre verdiler.
Aynen öyle.
Sonra bir şeyler oldu. Biz de anlamadık ne olduğunu. iki yüz kilometreye düştü.
Maalesef ki öyle oldu. Peki bir sonraki sorumuza geçtiğimizde artık yolculuğa başladınız. Yolda gelirken kaç kilometrede bir şarja taktınız? Bundan da aslında az önce bahsetmiştiniz ama tekrar değinelim.
dört yüz kilometre şarja takmadım. İstanbul'dan aldım. Manisa Alaşehir'e kadar geldim. Çünkü süper şarja takmak istedim ilk baş. Hani başka şarj istasyonu takmayayım dedim. Bir de telefonda uygulamaları yüklü değildi. İlk başta ilk taktığım yer süper şarj oldu. Sonra da zaten hep evde şarj ettim. Başka da takmadım.
Süper Charger'da şarj ettiniz, orada da iki yüz kilometreden kullandınız zaten.
Orada iki yüz kilometre bedava verdi. iki yüz yetmiş kilometre şarj ettim. yetmiş kilometrenin parasını kesmiş.
yetmiş kilometrenin parasını.
Zaten direkt hiç bir şey yapmadan süper şarjörün adaptörünü taktığın an arabaya kendi Tesla olduğu için tanıyor.
Hı hı.
Hiçbir şey girmene falan gerek yok yani. Ekran yok.
O da en rahat güzelliklerden biri.
İşte evet.
Aslında birkaç şarj istasyonu daha bunu yapıyor ama genellikle daha yaygınlaşmış değil.
Evet.
Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde araçta ekstra donanım var mı? Var ise neden sipariş ettiniz?
Bir tek çeki demiri var.
Evet, çeki demiri var. Onu da hatta göstermek istiyorum sizlere.
Çıkıyor, buraya çeki demiri giriyor. Burada çeki demiri şeyi var. Bir bu takılır çıkarılır çeki demiri olması da ayrı bir güzellik.
Evet.
Mesela diğer arabalarımda hep sabit çeki demiriydi. O bayağı sıkıntı oluyordu. Gerçi ruhsata işli yani. Ruhsatta sıkıntı yok ama.
Zaten fabrika çıkışlı sipariş ettiğiniz için gayet rahat bir şey olmuş.
Ha, evet, takılır çıkarılır çeki demiri olması çok iyi. Yani park ederken, şey yaparken veya herhangi Allah korusun bir kaza anında filan. Mesela normalde gitmiyor. Sadece teknemi bağlayacağım zaman o zaman takıyorum çeki demiri.
Sizlere şöyle bagaj yükleme alanını göstereyim. Bayağı büyük arkadaşlar. Yaklaşık iki bin yüz altmış sekiz bine öyle bir litre olması lazım arka kısımda.
Şimdi burası böyle düz bagaj yükleme. E bakın bir de bunun altı var. Hani çoğu kişi bilmiyor.
Şuna bakar mısınız?
Hani bunun altı da var.
Aynen, çok iyi.
Ön şöyle koltukları yatırayım.
E, koltuklar yattıktan sonra zaten buraya yatak konulup hani burada kamp moduyla insanlar burada kalıyorlar.
Şimdi buraya tek alabileceğiniz aksesuar o yatak.
Yatağı kesin almak lazım. Hani böyle kampa gidiyorsan, biraz doğa yürüyüşü falan yapıyorsan, dışarıda kalmak istiyorsan o yatak çok lazım bir şey yani.
Evet. Aslında tam sizlik bir şey.
Aynen.
Bence sizden beklenir çünkü bir tekne olup aynı zamanda çeki demiri olup tam da sizlik bir şey gibi görünüyor.
<laughs> Aynen. Aynen. Aynen.
İlerleyen zamanda büyük ihtimalle tercih edersiniz gibi duruyor. İç tarafı da böyle malzeme kalitesi vesaire zaten arka tarafta çok güzel. İç tarafta sadece biraz farklı. Onlardan da bahsedeceğiz. Şöyle şarj portunu da göstermek istiyorum sizlere.
Ha, bas oraya.
Bastığımızda şöyle sizlere şarj portunu açıyor. A C ve D C olacak şekilde şarj edebiliyorsunuz bu aracı. Çok güzel özelliklerinden biri de yaklaşık yüz yetmiş küsür kilowatt hızına kadar bir şarj hızı alabiliyorsunuz bu araçta. O da çok güzel. Bu fiyata başka bir araç tercih ederseniz büyük ihtimalle arkadaşlar sizlere yaklaşık yüz yirmi yüz otuz kilowattlık bir şarj hızı verilir. Evet, ön bagaja da geldiğimizde ön bagajda bunlar aslında ekstra olarak bahsediyoruz. Teslimatımızla ilgili olan konular değil ama bence bir Tesla alacak kişiler bunları da merak ediyordur. Buralar bu şekilde tamamıyla plastik bir stilde gelmiş.
Mesela şuraya basınca bir mekanik bir ses geliyor mesela. Bu hani daha önce forumlarda falan çok tartışıldı. Bu nedir falan falan diye. Hani diyelim buraya bir çocuk girdi mesela. Bunu kapattı. Çekti böyle kapattı. Kendi kilitli kaldı. Buraya basıp açılabiliyor.
Çok güzel. Tesla'yı tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracın iç tarafına geçtiğimizde sizlere şöyle iç tarafında göstereyim. Tesla'nın güzel detayları var. Birazdan bahsedeceğiz. Biraz sorularımıza değindikten sonra sizlere en son olarak arka yaşam alanına da bir bakarız. Diz mesafesi vesaire nasıl bu araçta. Tabii ki incelemiyoruz ama yine de bu detayları bahsedelim sizler için ekstradan. İlk sorumuza geldiğimizde ise hangi araçtan geçtiniz? İç sadeliği ve ekrana alışabildiniz mi?
İki tane aracım vardı aslında benim. İkisini de sattım. Qashqai vardı bende. Sıfır kilometre almıştım. Eşimin de Hyundai Kona'sı vardı. O ikisini satıp bu aracı aldık. Sadeliğine direkt oturur oturmaz alıştım yani. <laughs>
Zaten merak ettiğiniz için. Bu arada kaç gün bekleme süreniz oldu bu aracı?
Ya bu arabanın en sıkıntılı tarafı o. En sıkıntılı tarafı yani sipariş verdikten sonra araba bekleme süresi.
Evet.
Ama şimdi yeni çıkan kanunla onu da düşürdüler. Ben yirmi beş Nisan'da gibi sipariş verdim.
İlk sipariş verenlerdensiniz.
Evet, ilk sipariş verenlerdenim. Tam doksan gün sonra ben aldım. doksan gün bekledim aracı almak için ama erken fiyat sabitleme falan çıkardılar. Ben sipariş verdikten sonra ben o erken fiyat sabitlemeleri falan yapmadım. Para ödemesi yapmadım yani Tesla'ya.
Hı hı.
İlk başta sadece o elli bin lirayı vermiştim kapora için. Nisan ayında sipariş verdim yani. on Ağustos'ta aldım. Yani tam doksan gün geçti. Fakat şu an yeni bir kanun çıkmış. Artık öyle doksan gün falan bekletemiyorlar. Maksimum parayı aldıktan sonra kırk beş gün gibi sanırım bir süre vermişler Tesla'ya. kırk beş gün içinde aracı vermek zorunda, teslim etmek zorunda yani.
Ciddi bir şekilde yürürlüğe girirse bu aracı almak isteyenler için çok güzel bir haber olur bu.
Evet. Evet.
Grupta şunları görüyorum, yüz yirmi gün, yüz otuz gün bekleyen insanlar var.
Şimdi şöyle, aslında ben de bu aracı ilk başta beyaz sipariş ettim. Sonra maviye çevirdim. Sonra çeki demiri ekledim. Bir ara çeki demirini çıkardım. Bir ara <laughs> tekrar ekledim.
Yani aracı satın alana kadar değişiklik yapabildiğiniz için hani on, bunları yapmama rağmen ben doksan gün, doksan günü geçen bilmiyorum yani.
Çok iyi.
Ama mesela son anda diyelim araç sana tam gelmek üzere, sen rengini değiştirdin, bir şey oldu, öyle olursa tabii uzar.
Gene ona rağmen doksan günde teslim edilmesi dile kolay, çok güzel detaylardan biri.
Evet. Evet.
Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde ise yol esnasında sürüş konforu nasıldı? Bu siz İstanbul'dan alıp geldiğinizde ve burada yaklaşık şöyle göstereyim sizlere üç bin altı yüz kırk dört kilometre kullanmışsınız bu aracı.
üç bin altı yüz kilometre. üç bin altı yüz. Yol tutuş olarak zaten süspansiyonları olsun arabanın ben hayran kaldım yani. Daha önce hiç bu kadar iyi yol tutuşu olan veya süspansiyonları hızlanması olan bir araba. Hep içten yanmalı kullanmıştım dediğim gibi ilk benim elektrikli aracım bu. E tabii hiç böyle ivmelenen bir araçta karşı karşıya <laughs> şey aslında Quadro falan da kullandım ama onda bile bana bu hissi vermemişti. Hem ivmelenmede hem de mesela o araçlarda basıyorduk işte araba hızlanana kadar inanılmaz bir ses insanı rahatsız ediyor. Vites düşürüyor, bir arabayı sarsıyor falan şey yapıyor.
O anda
Yani bunu arabanın torku, ivmelenmesi çok hoşuma gitti benim. Yol tutuşu. Tabii bunlar lastik çapları da benim gerçi normal yirmi inç jant değil on dokuz inç jant bunlar.
Hı hı.
Bunlar bile çok yeterli. Zaten yirmi inç jant olunca bazı sıkıntılar çıkıyor. Taş atma gibi filan.
Evet, burada bu rengi de değiştirebiliyorsunuz ekranda galiba.
Evet tabii onu hemen şey yapalım. Buradan istediğin gibi ekrandaki rengi böyle şey yapabilirsin.
Çok iyi.
Yani değiştirebilirsin.
<laughs>
Şöyle yapalım mesela.
Örnek veriyorum, aracı beyaz alıp da kaplama vesaire yaptırırsanız aynı renge büründürebilirsiniz aracı.
Bu da çocuklar bunu, benim kızlar değiştirip duruyor.
Evet.
Ya böyle şeyler yapmışlar ki mesela Noel Baba efekti vermiş.
<laughs>
Bunu da araç böyle oluyor. Bir anda etraftaki bütün araç, yol bilgisayarlardakiler geyik oluyor filan.
Çok iyi. Sen yapmışlar ya. Oyuncak gibi bir araba. En son ekrana biraz değineceğim. En son ekrandan biraz bahsetmiş oluruz Barış Bey. Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde kullandığınız kilometre boyunca trim sesi aldınız mı? Aslında herkesin en büyük sorunu.
Normal bu yollarda yok. Ama mesela Karaburun'a giderken taralı yollarda yani trim sesi oluyor.
Hı hı.
Fakat mesela bu benim kapı kollarından falan gelmedi. Şu genelde milletin şu kapı kollarından gelmiş veya ön taraftan gelmiş. Mesela buradan çok gelen var trim sesi.
Evet. Üst tarafta şuradan gelen çok var.
Ha, buradan gelen mesela altında bir parça var tam şurada.
Hı hı.
Ondan sonra buradan gelen var. Bana buralarından trim sesi gelmedi. Biraz şuradan trim sesi geldi. Ama daha dediğim gibi sadece o çok bozuk taralı yollarda yüzün üstünde giderken geldi bana. Hani onun için de herhangi bir şekilde falan başvurmadım. Belki garanti bitmeden bir sene falan olmadan bakarım, tekrar denerim, gelebilir. Şimdilik üç bin altı yüz kilometre bir trim sesi yok diyebilirim yani benim arabada.
Aslında ben şimdi şunu gördüm arkadaşlar. Şimdi gruplara bakıyorsun. Aracı alacak kişiler söylüyorum. Yeni alacak kişilere söylüyorum. Gruplara bakıyorsunuz. Ben o kadar şey gördüm ki Tesla ile ilgili. Trim sorunu, lastiklerindeki sorunlar, dış taraftaki çizikler vesaire o tarz sorunlar gördüm. Şimdi siz bunlar hem pozitif hem de negatif olacak şeklinde her iki tarafı da görüp değerlendirmeniz lazım. Yani bir pozitif Tesla kullanıcısını değerlendirmeniz lazım. Bir de negatif Tesla kullanıcılarını değerlendirmeniz lazım. Şimdi iç taraftaki malzeme kalitesine çoğunlukla insanlar biraz kötü demiş. Geneli bu şekilde düşünüyor. Şöyle baktığımda ise bence bu malzeme kalitesi bu araba için çok iyi. Evet, çok böyle üst bir premium size sunmuyor ama bu kalite çok iyi arkadaşlar.
Yani
Yani bir araca göre bir milyon yedi yüz doksan bir bin Türk lirasını aldın.
sadece o da değil. Arkadaş dört serisi aldı yeni.
Hı hı.
E onun da aracına bindik. Onunla neredeyse malzeme kalitesi aynı. O araçta üç buçuk milyon yani.
Aynı aynı. Ben de birçok B M W gördüm. Aynı yani bir fark yok arkadaşlar.
Evet.
O konuda rahatsız olmaz. Ekstra olarak ekliyorum sizlere. Eğer ki zaten teknoloji sever biriyseniz bu araç tam size göre. Her şeyle burada oynuyorsunuz. Zaten elektrikli, konforlu. O konuda da gayet güzel araç Tesla Model Y Standart Range. Evet, son olarak son sorumuza geldiğimizde ise bu araçtan memnun musunuz Barış Bey? üç bin altı yüz kilometre deneyimlerinizle.
Valla ben çok memnunum Allah'a şükür. Bir sıkıntı da çıkmadı aracımda.
Hı hı.
Yakıtı da muhteşem. Yani ben sürekli evden dolduruyorum. Direğim hani üçlü tarife değil, gündüz, öğlen ve gece tarifesi oluyor. Onu yapsam zaten neredeyse bedavaya gelir. <laughs> Benim normal tarife yani her vakit gecenin bir yarısında doldursam, gündüz de doldursam aynıya geliyor. Daha yeni elektrik parası ödedim. Normalde dört yüz lira geliyordu benim elektrik param. üç bin altı yüz kilometre gitmişim bakın. Dün ödedim elektrik parasını. Bir aydır kullanıyorum işte. Tam bin dört yüz on beş lira ödedim. Yani ekstra bin lira.
bin lira ödemişsiniz.
bin lira ödemişim. E, üç bin altı yüze böldüğünde yok yok otuz kuruş bile çıkmıyor.
otuz altı otuz beş kuruş. otuz kuruş.
otuz çıkmıyor işte. O çıkmıyor.
otuz çıkmıyor ha, çok iyi. <laughs>
Altında çıkıyor. yirmi beş kuruş civarı bir şey çıkıyor neredeyse. Yani bu arabanın avantajı eğer evinde dolduruyorsan elektriğini gerçekten bedavaya gidiyorsun her yere. Kilometreyi geçtim. Hani kilometrede şu kadar yakıyor, bu kadar yakıyor, onu geçtim. Beni bu bakımlar çok artık sinir etmeye başlamıştı. on bin bakım, yirmi bin bakım, otuz bin bakım.
Evet.
Eşimin arabasının bakımı bilmem ne. Yani hani on binde bir gitmezsen e, sıfır araba alıyoruz diyor, gelmek zorundasın, garantisi kalkar.
Garanti.
E, gidiyorum oraya, hiçbir şey yaptığı yok. on beş bin yazıyor, on yedi bin lira yazıyor. Yani beni o bakımlar çok zorlamıştı. Bundan çok bakımlardan kurtulduğuma seviniyorum.
Cidden öyle. Bir de sizin iki araç, her biri ortalama yılda iki bakıma bile girseniz bu araçla ikisiyle dört bakım oluyor sizin için.
İkisi de giriyor.
beş bin liradan deseniz zaten burası yirmi beş otuz bin lira kadar yapıyor yani.
Ya ben zaten en son şöyle elektrikli araç almaya karar vermiştim. Hani bana diyorlar ki bakıma arabayı bırakacağım. Diyorlar ki sabah bırakacaksın, akşam alacak. Hani ben yoğun çalışıyorum. Diyorum vaktim yok sabah bırakan.
Aynen.
E biz size hani araç da vermiyorlar. E oradan tamam hadi taksiyle gelirim bilmem ne ama gittim sabah bıraktım aracı. Neyse ya dedim hani öğleden sonra bir gideyim belki bitirmişlerdi. Ya bir gittim araç bıraktığım yerde duruyor. Anlatabildim mi?
Hiçbir şey yapılmamış.
Yani sabah dokuzda arıyor, alıyorlar aracı ya, hani bana dört buçukta teslim edecekler ya, üçte başlıyorlar işlerini yapmaya. Bir buçuk saatte yapıyorlar. on yedi bin, on sekiz bin, yirmi bin neyse yazıyorlar.
Evet.
Hiçbir şey yaptıkları yok yani. Yağı değiştiriyorlar bilmem ne. Ondan sonra alıyorsun aracını gidiyorsun. Araban orada bekliyor. İşte sözde
Bu arada Tesla da o konuda ilk gelen firmalardan biri. Tesla'da konusu yok.
bakım yok. Yok bakım diye bir şey yok.
Tesla'da bakım yok. Bazı elektrikli araçlarda var bu arada. Bazı elektrikli araçlarda gene koymuşlar. yirmi bin kontrol bakımı, kırk bin kontrol bakımı. Gene orada on beş yirmi bin sizlere bir fatura <laughs> kesiyorlar.
<laughs> Aynen. Ya o fatura yani şöyle adamlar resmen seni para kaynağı olarak görüyorlar. Yoksa hiçbir şey yaptıkları yok yani.
Burada marka vermek istemem ama birçok elektrikli araçlarda hala Türkiye'de bakım yapan, bakımdan para alan insanlar var. Elektrikli araç olması dahi. Yani bakım periyodu yapan firmalar da var. Elbette hani bir şeyler kontrol edilmesi lazım bu araçta.
Ama mesela Tesla kendine güvenmiş.
Mesela benim hep kullandığım arabalarda balata bir süre sonra bitiyor. Daha sonra o diski çiziyor. Diski tornaya sokuyorsun. İkinciye sokamıyorsun. Diski değiştirmen lazım filan. Bu arabanın o rejeneratif özelliği. Yani bu arabada ben çoğu zaman fren kullanmıyorum yani.
Evet.
yüzde doksan azaldı benim fren kullanmam. Sadece arabayı tutta kullanıyorum. Şurada mesela burada dinamiklere girelim. Dinamikte burada ben durdurma modunu tutta kullandığım için arabada hiç fren kullanmıyorum. Sadece ayağımı gazdan çekiyorum. Araba zaten kendi frenini kendi yapıyor. Onu da fren balatasıyla yapmadığı için fren yemiyor. O yüzden yüz bin yüz elli bin kilometre fren balatası.
Evet. Batarya garantisi de yüz yetmiş bin, yüz seksen bin kilometre kadar da bir, buraya net olarak sizlere yazarım. Öyle de bir batarya garantisi var. Sorularımızın hepsi bu şekildeydi. Sizlerin merak ettiği sorular varsa aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Ben sizden hem kendim merak ettiğim için hem de izleyicilerimiz merak ettiği için biraz ekrandan bahsetmenizi istiyorum. Şimdi ekranda ilk olarak genel itibariyle neleri kullanıyorsunuz?
Evet.
Aslında en önemli konular bunlar.
Şimdi ekran aslında bu araba zaten ekrandan oluşuyor diyebiliriz yani. Bu aslında arabadan öte bana akıllı bir bilgisayar gibi geliyor.
Evet.
Şimdi ekran ana olarak ikiye ayrılıyor. Bunu merkez bilgisayar olarak düşünün. Arabanın bütün kontrolleri burada. İşte far kontrolleri, aynaların kontrolleri, işte arka taraf çocuk şeyleri, camların kontrolleri, işte ön taraf silgecin otomatik olup olmaması, aynaların açılıp açılmaması, arabanın güvenlik modu, işte direksiyon ayarları, torpido gözünün mesela şuraya bastığımızda torpido gözü, A'dan Z'ye her şeyi zaten arabada ne aklınıza geliyorsa buradan ayarlıyorsunuz. Hani gidip de arka kapıyı açtım, orada anahtarla çocuk kilidini açtım veya çocuk kilidini kapadım gibi ne aklınıza gelirse buradan ayarlıyorsunuz. Arka tarafın ışıklarına kadar. Arabanın kontrolleri böyle. Dinamiklere gelirsek bu dinamikliğinden işte direksiyon sertliği, yumuşak mı kullanacaksın, standart mı, sert mi? Burada tabii S R versiyonunda diğer versiyonlarda hani performans modu veya düz mod var ama S R'da bu yok.
Evet.
Duru durma modunda da tutu açarsan rejeneratif freni fazla yapıyor. Araba kendi kendine daha fazla pili şarj etmiş oluyor. Römork taktığın zaman römork modunu açıyorsun. Patinajlı kalkış yapacağın zaman da arabanın kara, kuma veya çamura saplandıysa bunu kullanıyorsun. Ha, bu arada mesela bilmediğin şeyler oluyor bu arada. Üstüne bastığında adamlar o kadar güzel information vermişler ki yani bilgilendirmeyi.
Çok iyi, bakar mısınız?
Ha aynen A'dan Z'ye mesela geçen hani burada bir işaret çıktı. Mesela burada işarete bir bakıyorum. Mesela şurada mesela bir şey çıktı. Basıyorsun. Diyor ki bak lastiklerin basınçları düşük şu şu. Onu çok güzel yapıyorlar.
Bir de şunu da eklemek istiyorum. Sözünüzü böldüm, özür dilerim. Şöyle dakikasına kadar sizlere lastik basıncı ne kadar süre önce ölçüldüğünü söylüyor.
Ha evet evet.
<laughs> Çok iyi cidden.
Dak- <laughs> dakikasına kadar onu veriyor. Şimdi otopilot olarak ben hani bugüne kadar bayağı araba kullandım ama böyle bir otopilot görmedim. Ki bu arabada full self driving zaten Türkiye'de şu an çalışmıyor ama full self driving satın alınmış değil. Yok. Sadece birinci olarak çektiğinizde cruise kontrol yani hızı sabitliyor. İkinci olarak çektiğinizde de otopilota alıyor arabayı.
Hı hı. Aracı devreye alıyor kendine.
Yani otopilot oluyor. Yani direksiyon da kendine alıyor. Ama şöyle bir şey var. Yani o aracın otopilotu mükemmel. Yani artık arabada internet olduğundan dolayı mı mükemmel? Yoksa nasıl böyle yapabiliyor onu bilmiyorum. Yani öndeki araca göre hızını ayarlaması, hani sollama yapılacak mı, yapılmayacak mı, sağında araç var mı, solunda araç var mı? O her şeyiyle çok güzel otopilot. Kilitler zaten çocuk kilitleri, pencere kilitleri burada. E, ışıklar desen adaptif farlar falan. İşte ekran özellikleri, navigasyon özellikleri. Bu yol bilgisayarı benim sürüş şeylerim.
Şöyle sürüş verilerini görebilirsiniz.
Ha, evet.
Bunları merak edenler vardır.
Evet. Mesela bu Ha, bu yolculuk A, yolculuk B'yi ben hiç sıfırlamadım.
üç bin altı yüz kilometrenin.
Bu aldığımdan beri üç bin altı yüz kırk dört kilometre yapmışım. Toplamda beş yüz yirmi beş kilowatt enerji harcamışım.
Toplamda yüz kırk dört watt kilometre ile gitmişim. Ama mesela geçen tamamen dediğim gibi sizin sürüşünüze bağlı. Mesela dün Menderes'ten Bornova'ya gittim. Biraz da yokuş aşağı indim. Hız da yapmadım. Hani rahat rahat gece gideyim dedim. seksen iki watt'la gittim yani.
Oo, çok iyi.
He, aynen seksen iki watt'la.
<laughs>
Son şarjdan bile mevcut. Tabii bunları bilgisayara ana ekranına da atabilirsin. Buraya sıfırlayabilirsin. Diğer yere de çıkartabiliyorsun. Bu arabanın en sevdiğim özelliklerinden biri navigasyon. Navigasyonu çok iyi. Muhteşem bir navigasyonu var. İlk arabayı aldığımda o İstanbul'un karmaşık yerlerinden beni çok rahat bir şekilde çıkardı. Planla yeni bir güncellemeyle geldi. Zaten bir de en güzel özelliği o. Sabah bir kalkıyorsun, arabaya güncelleme gelmiş. Güncellemeyi bir indiriyorsun, yeni bir şey çıkıyor.
Aynen.
Ha, planlama da öyle geldi. İşte arabaya binmeden önce klimayı açabilirsin. Tabii bir de şöyle bir şey var. Şimdi telefonu hiç anlatmadık. Bu arabanın A'dan Z'ye her şeyini telefonla kontrol edebiliyoruz yani.
Aslında her şeyi burada görebiliyorsunuz.
Her şey burada da var. İşte mesela evde otururken bakıyorum arabanın içerisi kaç derece. Çok sıcak olduysa mesela kabin içi koruma var. Hani şu dereceden yukarısına klimayı çalıştır diye onu çalıştırabilirim. Veya arabam nerede? Veya planlarsam şu saatler arası şey çalışsın. Veya arabayı şarja taktım ama şarj olmasını istemiyorum. Gece tarifem var. Akşam on ikiden sabah altıya kadar şarj olsun istiyorum. Ona basıyorum. Herhangi bir yükseltme var veya servis modu, her şey burada. Gene güvenlik dediğimizde tekrar kameralar. Arabanın zaten her tarafı kamera dolu. Şuradan gösterelim.
İç tarafta da burada şu üst tarafta hemen görebileceğiniz bir kameramız da bulunuyor.
He, aynen. Ana kamera gene önü gösteren geniş kamera var. Toplam sekiz tane kamera var. Sol kapı direği, sol tampon, sağ kapı direği, sağ tampon ve dikiz aynası olarak. Tabii kameraların görüntü kaliteleri çok iyi.
Ve bir de bu standart range ile beraberinde artık bu red göreceğimiz, kırmızı gözlü diyebileceğimiz bir sisteme geçti.
Ha evet. Evet.
O da bu araçla beraberinde yenilendi. Hardwire dört olması lazım. Aynen öyle.
Evet.
Hardwire dört kamera sistemi de çok iyi.
Yeni güncellemeyle mesela bakın A Q I diye bir şey geldi. Bunun ne olduğunu ilk ben anlamadım. Daha sonra bir baktım hava kalitesini meğersem gösteriyormuş. Şu elli üç.
Çok iyi arkadaşlar.
Ha, ellinin altına olduğunda çok güzel iyi hava demek. Yeşil oluyor zaten. Mesela şu an burası biraz yani iyiye yakın ama bir fabrika yanına falan gittiğimde hemen iki yüz iki yüz ellileri buluyor. Yani karbon monoksit oranı dışarıda çok fazla demek bu. Zaten arabanın da biyolojik silah modu var. Onu açtığında dışarıdan içeri <laughs> hava almıyor. Öyle bir saçma Elon Musk şeyler koymuş. Bu arabanın ana bilgisayarıydı. Şimdi gelelim asıl normalde yani eğlence bilgisayarı gibi. Arcade'de oyunlar var. A'dan Z'ye yükleyebildiğimiz oyunlar. Tabii bu her güncellemeyle değişiyor. Yeni oyunlar geliyor. Bu oyunların geliştirmeleri yapılıyor. Toybox dediğimiz bir şey var. İşte bu da mesela arabada kamp modunu aldın. Açalım mesela şunu. Sanki burada şömine yanıyormuş gibi bir hava oluşturuyor. Mesela arabanın hoparlörleri, ha bu arada hoparlörler muhteşem.
Ve bir de hoparlörler çok iyi olduğu için Barış Bey cidden yani sesi böyle sanki yanınızda bir odun yanıyormuş gibi hissettiriyor onu.
Evet. Ha, aynen. Aynen. Yolda giderken yolları renk renk boyayabiliyorsun. Gökkuşağı modunu aldığında arabanın gittiğin yer böyle gökkuşağı gibi oluyor. Otopilotta mesela hani diğer şeritlere geçmeni engelliyor. Radyosu çok güzel. Radyo anteni yok arabanın. Hepsi internetten çektiği için herhangi bir kesilme yaşamıyorsun. Radyosu çok güzel olmuş. Bütün kanallar A'dan Z'ye var. İşte Zoom yapabilirsin. YouTube müzik gibi, Spotify gibi şeyler çok iyi yapılmış. Yani karaoke bile yapmış. Hani durur, dururken sıkılma diye.
Aynen.
Mesela sinemayı açalım. Ya arabanın şu ekranı çok kaliteli. Bir iPad gibi aslında. iPad'e çok benziyor. Hem mesela burada garaj alayı açalım.
Evet. İlk araca bindiğimde bana biraz küçük geldi. Direkt olarak söyleyeyim. Ama buna alışıyorsunuz.
Evet.
Yani bundan büyüğü sizi rahatsız eder. Onu söyleyeyim. Bu konforu yaşamak çok güzel bir duygu.
Tabii ya arabada internet olması yani.
Diğer araçlarda giriyorsunuz Apple CarPlay'e, oradan ayarlamaya çalışıyorsunuz. Artı uygulama ekliyorsunuz. Burada öyle bir detaylara gerek yok arkadaşlar. Her şeyi sizlere gösterebilirim. Bu arada bu videoyu da izleyebilirsiniz. Kartlara koyacağım. Gayet güzel videolar. Buraya gelmişken de kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Başka herhangi bir detayımız var mı? Onlardan da bahsedelim Barış Bey.
Valla detay çok. Her gün her gün ben de yeni bir şeyler buluyorum.
Aynen öyle. <laughs>
Hele bugün mesela <laughs> senin senin bu gösterdiğin şeyi göstereyim mi? Şu özelliği ben bilmiyordum. Hani şunu mesela çevirdiğimizi biliyorum ama mesela arkadaş da gösterdi. Ya dedi bunu da böyle ikiye bölebilirsin yani hani bak.
Aynen öyle. Bunu bilmeyen kullanıcılar vardır.
He, he, yani ikiye bölebilirsin dedi ya da birleştirebilirsin dedi şöyle hava akım kanallarını. Yani her gün bir şey bulunuyor arabada.
<laughs>
Artık diğer güncellemeye kadar her gün bir şey bulmaya devam. Ondan sonra da zaten o güncellemeyle <laughs> ilgili şeyleri bulacaksın herhalde.
Aynen öyle.
Şimdi şu şeyi de gösterelim arkadaşlara da mesela bak bu yol sırasında torpido gözünü açalım. Mesela yol sırasında aldığı güvenlik kayıtlarını şurada U S B'si var. Bunu alıyor.
Evet, eğer teslim alırken buna çok dikkat edin. Bu aracın içerisinde mutlaka olması lazım.
Ha evet, bir de şu bazı araçlarda çıkmıyormuş herhalde o.
Aynen, onu kanıtlayamazsınız da aracı teslim aldıktan sonra.
E tabi teslim aldıktan sonra kanıtlayamazsın.
<laughs>
Önceki kasalarda şu yokmuş. Burası böyle boş duruyormuş. Şurası. Ha bak bu arabada mesela en çok sevdiğim şeylerden biri de arabada şey yok ya mesela şu şaftın olmaması mesela. Şaft.
Aynen öyle, arka tarafta. Şimdi birazdan ben hatta arka tarafa da geçeyim. Arka tarafta sizlere diz mesafesini yaşam alanında göstereyim.
Buralar bayağı geniş gözler.
Bayağı geniş. Evet, bu aracı aldığınızda sade diyebilirsiniz ama bu araç sade değil arkadaşlar. Tüm özellikleriyle beraber keşfettikçe sizlere daha da dolu dolu geliyor. Haydi gelin bakalım arka yaşam alanına da bir göz atalım. Bu arada kapılarımızda da herhangi böyle kol olmaması gayet güzel. Şöyle bir kolumuz var. Buradaki bir kolumuz daha var. Eğer ki acil durumlarda burada elektrik sistemi çalışmazsa manuel olarak buradan onu açabiliyorsunuz. Dokunmatik bir sistemde aracı açabiliyorsunuz. Gayet güzel. Ve bir de siz çıktığınızda galiba klimayı kapatıyor. Öyle bir detayı da var.
Tabii tabii oturunca yani oturunca şey yapar. Mesela bak Tevin arka tarafta kimse oturmadığı için buralar mesela kapalıydı, anlatabildim mi? Mesela şimdi sen oturduğun için hava gelmeye başladı.
Evet.
Yan koltukta değilsin artık, bak kapattı. Hiç bunlarla uğraşmana gerek yok ki. Yan tarafın klimasını açayım kapayım.
Aa, çok iyi.
Zaten buraya ağırlık binince açıyor yani. Yoksa açmıyor. Yani arabada hangi koltukta kim oturuyorsa onun klimasını açıyor.
Çok güzel. Şöyle diz mesafesini de göstereyim. Arkadaşlar diz mesafesi direkt olarak Türk sözüyle söyleyeyim yayla gibi. <laughs> Şöyle bir karışlık bir diz mesafemiz var. Baş mesafesi de yaklaşık bir karış kadar bir baş mesafesi de var. Yani böyle oturma pozisyonu mu diyeyim, arkaya diz mesafesi mi, şaft tünelin olmaması mı diyeyim. Yani şöyle uzatabiliyorsunuz. Ben daha önce bir araçta böyle uzatmayı görmemiştim. Ve burada deri kalitelerimiz vesaire de arka tarafta araç içerisinde çok çok güzel panoramik bir cam tavanımızın olması da gayet güzel katkılarından biri. Ve bu arada panoramik cam tavan burada diğer içten yanmalı araçlar gibi değil Barış Bey. Tamamıyla böyle açık bir şekilde verilmesi, buradaki kumaşlarımızın şöyle sizlere göstermek istiyorum.
Yani farklı bir tasarımda yapılmış arkadaşlar. Aracın direklerine sıfır olduğundan daha geniş bir üst taraf sizlere sunmuş. O konuda da başarılı. Arka yaşam alanı da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, Tesla Model Y Standart Range aracın detaylarından bu şekildeydi. Gayet yakışıklı, güzel bir araçtan bahsettik sizlere. Yani bu videonun başlığının yan tarafında şu da olabilir. Sade görünen ama sade olmayan bir araba. Güzel teknolojileri olan bir araba. Sizlere de kazasız sürüşler diliyoruz Barış Bey. İnşallah daha da diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok güzel bir video oldu.
Teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun. Eğer ki bu araç ile ilgili başka merak ettiğiniz konu olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Teşekkürler.
Belki bir sonraki videolarda deneyebilir, test edebiliriz bu araçla ilgili. Sizlere de videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.